Evet, icma ile devam ediyoruz. İcma nedir? Öncelikle bir tanımını bilmemiz lazım. Çünkü bu konularda, özellikle bu kavramlarda tanımdan da soru getirmiş ÖSYM, tanımları bileceğiz. Peygamber Efendimizin vefatından sonra herhangi bir asırda müçtehitlerin ameli bir meselenin şer'i hükmü üzerinde ittifak etmeleri. Yani kısacası aslında görüş birliğine verilen isim nedir dersek tabii ki de icma olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi icmaya baktığımızda bakın bir asırda yaşayan bütün alimlerin bir araya gelmesiyle oluşur der miyim? Hayır, oluşmaz. Yani aslında icma tabii bir ittifak sürecini kasteder arkadaşlar. Yani bir asırdaki müçtehit imamlar ya da alimler birbirinden haberdar olmadan bile şer'i bir meselede aynı görüşü benimsemişlerse şayet burada da yine icma oluşmuştur demek gerekiyor. Mesela ÖSYM böyle bir çeldirici de bulunabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani illa bir ortamda bir araya gelmelerine gerek yok. Birbirlerinden haberdar olmadan bile aynı görüşü benimsemeleri bir icmanın olduğunun kanıtıdır. Tabii ki icmanın geçerli olabilmesi için bazı şartlarımız var. Buradan soru gelebilir. Mesela Peygamber Efendimizin vefatından sonra icmanın olması lazım. Ya da icma edenlerin Müslüman ya da müçtehit olması lazım. Bir diğeri icma sayılacak fikir birliğinin yani ittifakın oluşması lazım. Dördüncü madde olarak da icmanın şer'i bir hüküm hakkında olması gerekmekte. Mesela bu maddeleri yazın. Yani aşağıdakilerden hangisi icmanın geçerlilik şartlarından biridir, değildir sorusu gelir. Peki bir diğer soru nereden gelir? İcmanın kaça ayrılması ve bunların içeriğiyle alakalı gelebilir. Sarih icma dediğimiz açık icma var, bir de sükuti icma var. Şimdi sükuti icmada ne var? Sükuti icma aslında müçtehitlerin bir kısmının şer'i bir meselenin hükmü hakkında görüş beyan etmeleri ve aynı asırda yaşayan diğer müçtehitlerin ise görüş beyan etmeden sükût etmeleri. Bakın sükût ediyorlarsa, sessiz kalıyorlarsa, susuyorlarsa bu sükuti icma oluyor. Ki burada mesela bir örnek verelim. Hazreti Osman Basra'da bulunan bir arazisini Talha bin Ubeydullah'a satmıştı, hatırlarsınız. Ama her ikisi de bu araziyi görmemişti. Bazıları satıcı Hazreti Osman'a malının ucuza gittiğini söyleyerek aldandığını, bazıları da Talha'ya pahalıya aldığını söyleyerek aldandığını bildirmiş ama her ikisi de muhayyerlik hakkı olduğunu ileri sürerek kendilerini uyaranlara cevap vermişti. Şimdi ihtilaf çıkınca da Cübeyr bin Mutim'in hakemliğine başvuruldu. O da orada bulunan sahabe huzurunda sadece Talha'nın muhayyerlik hakkının bulunduğuna hükmetti. Onlar da buna itiraz etmedi.
Böylece görmediği malı satan kimsenin muhayyerlik hakkı bulunmadığı konusunda sükuti bir icmada meydana gelmiş oldu mesela. Bir diğerine baktığımızda arkadaşlar, yani sarih dediğimiz açık icmaya baktığımızda ise adı üstünde bakın bu da tam tersi olacak. Herhangi bir zamanda bütün müçtehitlerin bir meselenin hükmüyle alakalı olarak görüşlerini tek tek açıklamalarıyla oluşan icmadır. Bunu bilmemiz lazım. İcma ile alakalı bunları bilmemiz yeterli olacaktır. Şimdi bir diğer maddemize geçelim. Bu da kıyas. Evvela kıyasın bir tanımını yapmamız lazım. Özellikle kitap, sünnet ya da icmada hükmü bulunmayan bir meseleye aralarındaki illet birliği sebebiyle kaynaklardan birinde yer alan meselenin hükmünü veriyorsak bu da kıyas oluyor. Tabii ki kıyasın unsurları var arkadaşlar. Dört rüknü dediğimiz konu. Asıl var. Asıl dediğimiz şey nedir? Asıl aslında hükmü nas ya da icma tarafından belirlenmiş, kendisine kıyas yapılacak esas mesele olarak bilinmektedir. Bir diğeri fer olarak bilinir. Bu da hükmü naslarda belirlenmemiş olanlara verilen isimdir. Aslın hükmü dediğimizde arkadaşlar, bu da aslında asıl mesele hakkında nasta sabit olan ve kıyas yoluyla da fere de aktarılabilen hüküm olarak ifade edebilirim. En son olarak da illet konusu var. İllet de zaten asılda bulunan hükmün üzerine bina edilen şey. Şimdi baktığımızda burada örneklendirme olarak hemen şarap konusunu ele alıyoruz değil mi? Asıl nedir? Şaraptır değil mi? Mesela şarabın hükmünün ben şarap ifadesini Nas'ta görmekteyim. Ama işte viski vesaire vesaire gibi hani alkollü içecekleri ele aldığımızda bunların Kur'an'da, Nas'larda geçmediğini görüyoruz. Peki Nas'ta geçen yani şarabın hükmüyle alakalı ne denildi? Haram ifadesi verildi. Sebep neydi? Sarhoşluk edicilik özelliğini taşıması. Peki ferdekilere bakıyorum. Viski vesaire vesaire bunlara baktığımda bunların da illetinde sarhoşluk etme özelliği var mı? Var. Bakın ortak illet sebebiyle asla verilen hükmün fere de verilmesi lazım. Aslın hükmüne biz haram demiştik ya. Fer'in hükmü o da haramdır diyeceğiz arkadaşlar. Ya da katil miras alamaz. Bu soru örnek olarak gelmişti hatırlarsınız. Asla baktığımda varisin murisini öldürmesi. Peki bununla alakalı hüküm nedir? Mirastan mahrumiyettir değil mi? Ama fere bakıyorum yani nasta yer almıyor. Yani kendisine vasiyet edilenin vasiyet edeni öldürmesi mevzusu yer almıyor. Ama baktığımda ortak illetleri nedir? Suç işleyerek vaktinden önce bir hukuki sonucu meydana getirmek için acele etmeleri. Her ikisinde de ortak illet bu. O zaman ben ne yapıyorum?
Asıldan hareketle, yani asla verilen hükümden hareketle fer'e de hükmü vermiş oluyorum. Diyorum ki asıldaki hüküm mirastan mahrumiyetti ya, ferdeki hükümde vasiyetten mahrumiyet şeklinde ele alınmış oluyor. Bir diğeri ise arkadaşlar size aktarmam gereken mesela asılla alakalı, aslın hükmüyle alakalı bazı şartlarımızın olması lazım. Mesela aslın hükmü kitap ya da sünnet ile sabit olması lazım. Ya da aslın hükmü aklın idrak edeceği bir illete sahip olması lazım. Veya aslın hükmü sadece asla mahsus olmaması lazım. Mesela bu üç madde de gerçekten önemli. Ferle alakalı şartlarda da mesela fer hakkında naslarda ya da icmada müstakil bir hükmün bulunmaması ya da asılda bulunan illetin aynısının ferde de bulunması gerekiyor. Bir de tabii ki illetle alakalı şartlar var. Hemen onu slayttan göstereyim. Bakın illetle alakalı şartlar soru olarak gelmedi ama ben kesinlikle bekliyorum. Bunlardan birincisi zahirdir. Yani illet zahir olmalı. Zahir dediğimiz nedir? Açık olmalı. Mesela sarhoşluk edicilik vasfı şarap için zahir bir vasıftır, açık bir vasıftır mesela. Bir diğeri illetin munzabıt olmasıdır. Yani istikrarlı olmasından bahsediyoruz. Yani illet kişiden kişiye, durumdan duruma, yerden yere göre farklılık göstermemeli. Sabit olmalı, istikrarlı olmalı. Mesela yolculukta 4 rekatlı namazları 2 rekat olarak kısaltmanın illeti meşakkat olamaz. Neden? Çünkü meşakkatin ölçüsü kişiden kişiye değişir arkadaşlar. O yüzden sebebi bu değildir mesela. Sebep nedir? Seferiliktir, yolculuktur. Bir diğeri ise illet hüküm için münasip bir vasıf olmalıdır. Bakın münasip olacak, uygun olacak. Yani bundan maksat nedir? Tespit edilen vasfa baktığımızda hüküm koymakla insanlardan bir zararın def edilmesi ya da onlara bir menfaatin kazandırılmış olması gerekmekte. Hüküm için uygun olması lazım. Mesela şarabın haram kılınmasının illeti olarak sarhoş edicilik vasfını tespit etmek böyle bir konudur arkadaşlar. Bir diğeri sonuncusu ise illetin kasır olmasından maksat geçişsiz olması, asla mahsus olmasıdır. Şurayı olmasıdır şeklinde ifade edelim arkadaşlar. Mesela namazların kısaltılması baktığımızda şari tarafından sadece yolculuk haline mahsus kılınmıştır, değil mi? Şimdi burada meşakkati de içerisinde alan bir yolculuk illetinden bahsediyoruz. Bunun tespit edilebilirliğinden bahsediyoruz. Ama bu illet yolculuk durumundan başka bir durumda kullanılmadığı için bak ne yaptım? Diğerine geçiremedim.
Yani geçişsizlik var. Burada kasır olarak karşımıza çıkmış oldu. Yani durum böyle olunca da ne yapmış olduk biz? Yolculuğa kıyas edilerek ağır işlerde çalışanların da namazlarını kısaltabileceğine hükmedemiyoruz arkadaşlar. Yani bir durum başka bir duruma geçişli olamaz, geçişsizdir ifadesini kullanmamız lazım. 4 madde olmasından dolayı soru potansiyeli taşıyan bir yerdir. Lütfen dikkat edelim. Tabii ki illetin tespiti için özellikle bazı usulcüler birkaç kavramdan daha bahsetmekte. Bunlardan bir tanesi tahricul menat dediğimiz bir kavramdır. Tahricul menat nedir? Nas ya da icmada yer alan bir hükme uygun olan vasfı tespit etmek için yapılan içtihattır. Mesela kısas cezasının illeti değil mi? Şimdi adeten baktığımızda öldürme vasfı taşıyan bir aletle öldürme fiilinin gerçekleştirilmesini kastederiz. Şimdi buradan hareketle adeten bu öldürücü olan her aletin kullanılması sonucu adam öldüren kimseye kısas cezası tatbik edilebilir deriz. Bir diğer maddemiz ise tenkihul menat kavramıdır. Tenkihul menat ise bir hükmün illetini tespit etmek için nasta yer alan vasıflar üzerinde illet olarak kabul edilmeyecek olanları ayıklıyoruz ve nas'ın esas illetini tespit etmek için yaptığımız bir içtihattan bahsediyoruz. Bakın ayıklamadan, yani burada aslında sebri taksim dediğimiz sebri ve taksim vardı ya, muhtemel seçeneklerden elemeler yapıyoruz yapıyoruz tek bir seçenek bırakıncaya kadar. Tenkihul menattaki içtihat da böyle bir içtihattır. Bir diğer mesele ise tahkikul menattır arkadaşlar. Tahkikul menat da nas, icma ya da başka yollarla tespit edilmiş olan illetin aynısının başka bir meselede bulunup bulunmadığını tespit etmek için yaptığımız bir aslında nedir? İçtihat şeklidir. Biraz önce bahsettiğimiz işte şarabın hükmünün kıyas yoluyla başka içkilere de uygulanabilmesi için şarabın haram kılınmasındaki illet olan o sarhoşluk, edicilik vasfının mesela hurma suyundan yapılan içeceklerde de bulunup bulunmadığını inceliyoruz ya. Bunun da böyle olduğunu ifade edebilirim tahkikul menatta. Bunlar da karşınıza çıkarsa şayet bu şekilde söylemiş olalım inşallah. Şimdi geliyoruz artık feri delillere. Feri delillerden ilk olarak hangisiyle başlayacağız? Tabii ki de istihsan. İstihsanın hemen tanımlamasına bakalım. Müçtehidin daha kuvvetli gördüğü bir delil ya da husustan dolayı bir meselede benzerlerine verdiği hükümden vazgeçip başka bir hüküm vermesidir. Bakın bunu bilmem lazım. Tanımlama soru olarak gelmiş çünkü. İstihsandan nelere dikkat edeceğiz? İnsanlara en uygun olanı almamız gerekiyor. Ya da Karşı karşıya kalınan hususlarda hüküm olarak kolaylığın talep edilmesi gerekiyor. Genişliğin alınıp sıkıntılı olanın terk edilmesi gerekiyor. Ya da müsamahayı alıp rahatlık taşıyanı istemek. Bunları bilmem lazım ve kesinlikle misallerden soru gelir, dikkat edelim arkadaşlar. Peki bu delili daha çok kimler kullanıyor? Hanefiler kullanıyor. Şafiler zaten delil olarak görmüyorlar. Şimdi istislaha geldik. Yani bir diğer ismiyle mesalih-i mürsele. Yani menfaatten, iyiliğe vesile olan şeylerden bahsediyoruz ki mesalih-i mürsele herhangi bir kayda bağlanmayan maslahatlar anlamına da gelmekte. Yani şari'nin gerçekleşmesi için bir hüküm koymadığı, şer'i bir delilden o şey hakkında görüş belirtmediği nesne olarak ifade etmekteyiz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken mesalih-i mürseleye sadece şari'nin hükmünü açıklamadığı ya da kendisine kıyas edilebilecek nasla veya icma ile sabit bir hüküm bulunmadığı zaman müracaat etmem gerektiğini bilmem lazım. Muteber maslahattan bahsedeceğiz. Muteber maslahat dediğimiz aslında korunması amaçlanan 5 temel değerden bahsediyoruz. Yani malın, canın, aklın, dinin, neslin korunması muteber maslahat başlığı altında ele alınmakta. Mülga maslahata baktığımızda da şarinin hüküm koyarken dikkate almadığına ya da geçersiz saydığına dair delil bulunan maslahatlardır. Mesela savaştan kaçan biri canını bir müddet kurtarabilir, değil mi? Ama düşman memleketi işgal ettiği zaman ne canını, ne şerefini, ne izzetini koruyabilir. Dolayısıyla kişinin sadece ferdi olarak canını kurtarması maslahat olsa bile vatanını savunup düşmanını mağlup etmesi ve emniyet ve huzur içerisinde yaşaması gibi maslahatlar karşısında sadece canı kurtarma maslahatı dikkate alınmayan bir mülga maslahat haline gelecektir arkadaşlar. Bir diğeri ise mürsel maslahatlardır. Yani muteber ve geçersiz sayıldığına dair muayyen bir delil bulunmayan maslahatlar olarak da ifade edilmekte. Yani baktığımızda özellikle muteber ve mülga maslahat dışında dinin itibar ettiğine ya da iptal ettiğine dair nas ve delalet bulunmayan maslahatlarda mürsel maslahat başlığı altında ele alınmakta. Mesalih-i mürseleye göre hüküm verebilmek için de bazı şartların bulunması gerekiyor. Mesela maslahatın muayyen bir şer'i delil tarafından geçersiz sayılmış olmaması lazım. Ya da maslahatın mahiyeti itibariyle uygun olması, makul olması lazım. Maslahatın genel olması lazım. Maslahatın varlığından emin olunması lazım mesela. Bunlar önemli maddelerdir. Maslahatın türlerine geldiğimizde ise zaruret derecesindeki maslahatlar zaruriyat başlığı altında ele alınır ki buraya da zarurat-ı hamse dediğimiz dinin, canın, aklın, neslin, malın korunmasını aslında bu kısımda toplayabiliriz arkadaşlar. Bir diğeri ise İhtiyaç derecesindeki maslahatlar başlığı altında ele alınmakta. Bu da haciyat olarak bilinmektedir arkadaşlar. Mesela burada yolculuk esnasında namaz ve oruca dair ruhsatları haciyat başlığı altında ele alabilirim. Veya tahsiniyat dediğimiz bir kavram var. Yani olgunlaştırma ve güzelleştirme derecesindeki maslahatlar başlığı altında ele alınmaktadır. Nasıldır bunlar da? Namazda en güzel elbisenin giyilmesi, en güzel kokunun sürülmesi ya da bir işte tasaddukta bulunurken en iyi malın seçilmesi değil mi? Oruçluya karşı oldukça yumuşak muamelede bulunması gibi hükümler de tahsiniyat başlığı altında ele alınan hükümlerdir. Mesalih-i mürseleyi en çok kullananlar Maliki mezhebidir arkadaşlar. Ondan sonra da Hanbeliler kullanmışlar. Hanefi mezhebi ise risklerin olduğunu belirtmiş. Şafii, Caferi, Zahiriler ise kabul etmemiştir. Bunlar da önemli maddeler çünkü mezheplerin görüşleri ayrı ayrı gelecektir. Seddi zerai ise kapamak, mani olmak gibi anlamlara gelmekte. Baktığımızda yani kötülüğe giden yolların kapatılması sonucunu doğuran bir kavramdır. Nedir? Şarap üretimi yapılan yere mesela üzüm satma değil mi? Şimdi burada seddi zeraiden hariç bir kavramdan daha bahsedilir. Ondan da hemen yazıp bahsedeyim size. Şimdi biz hep böyle diyoruz ya, kötülüğe giden yolların kapatılması. Şimdi İslam kötülüğe götüren yolları, vasıtaları kapatırken iyiliğe ve maslahata götüren yolları da açık etmiş arkadaşlar, teşvik etmiştir. Burada da aynı yöntem kullanılıyor fakat ismi değişiyor. İsim ne oluyor artık? Fethü zeri'a. Yani iyiliğe götüren yolların açılması başlığı altında ele alınıyor. Seddi Zerai, Maliki ve Hanbeli mezheplerinde daha fazla kullanılan bir yöntem olmuştur. İstishaba geldiğimizde geçmiş bir zamanda var olan durumun değiştiğine dair delil bulunmadıkça hali hazırda varlığını koruduğuna hükmetme olarak ele alabiliriz. Şimdi aslında istishab deliliyle varılmak istenen aksine delil bulunmadıkça mevcut durumu korumaktır. Mesela öldüğüne dair herhangi bir haber ya da bir delil bulunmayan ama kendisinden de haber alınamayan şahsın istishab deliline göre hayatta olduğuna hükmedilmesi. Aynı şekilde abdest aldığı kesin olarak mesela abdest aldığını hatırlayan birinden bahsedelim. Ama abdestinin bozulduğuna dair bir alamet bulunmadıysa bu kimsenin abdestli olarak kabul edilmesi. Yani eski hüküm üzere bırakmış oluyoruz, tamam mı? Bunun da tabii ki çeşitleri var. Bunlardan eşyada asıl olan ibahadır. Yani ibahayı asliye istishabı olarak da gelebilir. Yani burada denilmek istenen şu: aksine delil bulunmadıkça bir şeyden faydalanmanın ya da bir davranışta bulunmanın mübah olduğunun hükmedilmesi. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar aslında hakkında muayyen diyoruz. Yani belirli bir şer'i hüküm bulunmayan Ve insana faydalı olan şeylerde ve işlerde temel prensip nedir? O şeyin helal olduğudur. Şimdi buna göre müçtehit bir meseleyle karşılaştığı zaman bu meselenin hükmünü nakli delil olsun, kıyas ya da maslahat prensibine göre araştırır. Bu delillerden bir hüküm bulunmadığı zaman da ibahayı asliye prensibine göre helallik hükmünü verir. Yani eşyada asıl olan mübahlıktır der. Bir diğer maddemiz ise berat-ı zimmet dediğimiz berat-ı asliye istishabıdır. Delil bulunmadığı sürece herhangi bir kimsenin tabii ki de suçsuz ve borçsuz olması olarak ifade etmekteyiz. Mesela bir kimse başka birisinde alacağı olduğunu iddia etse fakat bunu ispat edemese davalının borçlu olmadığına hükmedilmesi meselesi. Hatta bir tane kavramdan daha bahsedilir arkadaşlar. Şer'i hüküm istishabı. Bu nedir peki? Mesela bir sebebe istinaden sabit olan şer'i bir hükmün aksini gösteren bir delil bulunmadığı sürece devam ettiğine hükmediyoruz. Mesela buna vasıf istishabı da deniyor. Diyelim ki satın alma ya da miras gibi yollarla birinin mülkiyetine geçtiği bilinen bir şeyin yeni bir delil bulunmadıkça başkasının mülkiyetine geçemez. Yani buna hükmedilemez. Geçtiğine dair hüküm verilemez daha doğrusu. Bundan bahsediyorsak da bu da şer'i hüküm istishabı olarak bilinmektedir. Sahabe sözü nedir? Peygamber Efendimiz'den sonraki sahabelerin sözlerini ifade etmekteyiz aslında kısacası. Şimdi gelelim örfe. Örf oldukça önemli. Örfü ele alırken de insanların alıştığı, ona göre davrandığı sözler, fiiller, eylemlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Örfü burada tabii ki ameli ve kavli örf diye ikiye ayırmışım ama ben bunların haricinde de başka şeylerden de bahsedeceğim ama öncelikle bir ameli örften bahsedelim. Özellikle toplumun belirli bir davranışı adet haline getirmesi sonucunda ortaya çıkan örf ameli örftür. Mesela ev ve dükkan kiralarını ödeme şekli. Hiçbir söze gerek kalmadan bunlar toplum tarafından yerleşmiş bir kuraldır. Bu şekilde tatbik edilir. Ya da kavli örf dediğimizse herhangi bir kelime ya da cümleyi aslında lügat anlamının dışında ifade etmeye verilen isimdir. Yani bazı kelimelerin alışkanlık haline gelmesinden bahsediyoruz. Mesela özellikle velet kelimesini ele aldığımızda erkek çocuk için kullanılması örf haline gelmiştir. Ama baktığımızda hem erkek hem de kız çocuğu anlamında da kullanıldığını görmekteyiz. Bununla birlikte başka örfün çeşitlerinden gelir mi? Gelir. Sahih örf der mesela. Sahih dediğimiz aslında uygun olan örften bahsedeceğiz. Mesela bazı ülkelerde ve bölgelerde nişanlı kıza verilen hediyelerin mehre dahil edilmemesi böyle bir örf kapsamında ele alınmakta.
Bir diğeri ise fasit olan örftür. Yani burada şer'i bir nas'a muhalif olan bir durumu ele alacağız. Mesela insanların at yarışları olsun, piyango vesaire gibi oyunları adet haline getirmeleri şer'i naslara karşı olduğu için ve zararları faydalarından çok olduğu için fasit örf olarak değerlendiriliyor. Bir diğeri arkadaşlar umumi dediğimiz bir örf var. Umumi örf nedir? Herhangi bir devirde bütün Müslüman ülkelerde halkın bir davranış ya da bir lafzın hususi bir manada kullanılmasını adet haline getirmesidir. Mesela ücreti baştan konuşmadan ya da süre tayin etmeden insanların hamamlarda yıkanması. Bakın bunu başlık altında ilk videomuzda konuşmuştuk. Külli kaideler başlığı altında. Bir diğeri ise hususi olan. Hususi ise belirli bir ülke ya da bölge halkının ya da belirli bir çevrenin bir davranışı, bir kelimeyi kendilerine has bir manada kullanılmasına adet edilmesidir. Mesela dabbe kelimesi değil mi? Dabbe kelimesi Iraklılar onu at manasında kullanmayı adet edinmişler mesela. Ama bizdeki kullanım manası çok daha farklıdır arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Tabii ki örfte bazı şartlar var. Örfün umumi olması gerekiyor. Örfün ihtiyaç anında mevcut olması gerekiyor. Açık irade beyanı ile çatışmaması gerekiyor. Örfte kati bir şer'i delil ya da İslam hukukunun temel prensiplerine aykırı olmama şartının olması gerekiyor. Bakın dört madde de oldukça önemlidir. Çünkü ben hep böyle dörtlü maddelere önem veririm. Çünkü bir beşinci konu olarak soru olarak karşımıza gelir. Önceki şeriatlar dediğimizde önceki milletler için konulan hükümlerin bizim için de geçerli olması. Mesela ey insanlar, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç da size farz kılındı örneğini buraya verebiliriz. Oldukça basit geleceği için bunu hemen geçiyorum. Rey ve içtihat kavramı var. Rey dediğimiz aslında yorum yapmadır değil mi? Yani belli metotlar uygulayarak şahsi görüşünü kişinin ortaya sunmasıdır. İçtihatsa belli bir gayret sarf etmeye verilen isim. Yani bir hüküm hakkında fakihlerin olanca gayretini sarf etmesi ise içtihat manasında kullanılmıştır arkadaşlar. İçtihadın da tabii ki türleri var. Mutlak ve müntesip dediğimiz içtihattır. Mutlak dediğimiz kurucu içtihat olarak da bilinmekte. Mukayyet dediğimiz ise mezhep içi içtihat olarak da bilinir. Bunları böyle kısa kısa bilmek aslında yeterli olacaktır ama merak edenler durdurup videoyu slayttan okumayı yapabilir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videomuzda teklifi hükümlerden başlayarak devam edelim. Bu kısımlar oldukça önemli. O yüzden seri geçmek yerine olayı iyice irdeleyerek, anlayarak geçmek istiyorum. O yüzden bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.